Hayallerim göçmen bir kuşun peşine takılıp gider her gece. Ardından dökülür kağıda cümleler hece hece. Sen aklıma düşünce neden lal olur dilim, uzaklara dalar gider gözlerim. Neden bu haldeyim? Neden hep yokuşa tutsak, vuslata uzak yüreğim? Ne yerde ne gökteyim, sarsam da iyileşmeyen yaralarım var benim. Olmadığın her gün bedenime yük yüreğim. Aldığım her nefeste isyan, sarılsam geçecek gibi ya da sesini duysam çaresi sendeymiş gibi. Tam elini tutacakken uyanmış gibi. Gitme, peşine takıp senli düşlerimi. Kırılır kolum kanadım, tükenir umutlarım, gitme. Aşka susamışlığımdan, sana inanmışlığımdan vurma beni.